Hey dostum, bir saniye dur. Şimdi sana bir sır vereceğim. İşte şimdi, birçoğu videodayken bile hayatınızın en önemli anlarından birini kaçırıyorsunuz. Bir düşünün. Her anınızı internetin sonsuz dalgalarında aşağı kaydırarak geçiriyor, hayatınızı boşa harcıyorsunuz. Hani o biraz daha dediğiniz anlar, işte o anlar. Hayatınızın elinizden kayıp gitmeden önceki o son anlar. Şimdi kendinize bir soru sorun. Hayallerim için neden şimdi harekete geçmiyorum? Neden bekliyorum? Neden ertelemeye devam ediyorum? Belki de hayatınızın kontrolünü elinize alabileceğinizi düşünmüyorsunuz. Ama işte buradayım dostum. Şimdi size söylüyorum. Bugünden itibaren hayallerinizi kovalayın. İlk adımı şu an atın. Bir düşünün. Şu an buraya kadar izlediniz ve hayatınızı sonsuza kadar değiştirebileceğiniz bir başlangıçtasınız. Unutmayın. Hayatınızın kontrolünü elinize almak sadece bir tıklama kadar uzağınızda. Şimdi durmayın. Bu video bitmeden başlayın. Bu videodan çıkın ve şu lanet olası telefonu kapatıp hayalleriniz için bir şey yapın. Hemen şimdi.